Merhaba arkadaşlar. <coughs> Ne oldu be? Bu benim ilk videom. O yüzden mazur görün. Saçmalayabilirim. Çünkü YouTube'a ilk kez video atacağım. Bugün size kuru saçlara iyi gelen ürünlerden bahsedeceğim. Çünkü benim saçlarım da kuru. Yani daha önceden daha çok kuruydu. Süpürge çalısından farkı yoktu. Ha, şu an biraz iyileşmiş durumda. Bana iyi gelen ürünlerden size bahsedeceğim. Belki sizin de işinize yarar. İlk olarak çift fazlı fön sütü. Saçları tararken aşırı güzel kokuyor. Ondan sonra aşırı nemlendiren bir ürün. Bunu alabilirsiniz. 33 lira gibi bir fiyata almıştım. Ve benim yanımdan ayırmadığım, sürekli kullandığım ıslak saça, kuru saça çok iyi gelen, saçı besleyen, ondan sonra elektriğini alan Elsev'in pürüzsüzleştirici serumu. Bunu da kuru saçlar için yani almıştım ama çok da bir fayda göremedim. Urban'ın bir ürünü. Bunu birkaç kez kullanıp açıkçası bıraktım. Bu da BİM'den almıştım. Yani saç için her şeyi denediğim için Urban'ın yine bir ürünü. Sıvı saç bakım kremi. Yoğun nemlendirici onarım diyor. Ama ben çok açıkçası aman aman bir şey görmedim yani. Ama yine de alabilirsiniz. Uygun bir fiyat, yani uygun bir fiyatı vardı sanırsam. Ve benim <clears throat> ikinci olarak favori ürünüm Elsev'in onarıcı serumu. Saç uçlarına banyodan çıktıktan sonra sürebilirsiniz. Aşırı derecede onarıyor. Ve <clears throat> Trendyol'dan aldığım Botanica'nın keratin yağı. Çok yorum vardı olumlu. Ona bakarak aldım. Ama açıkçası ben çok memnun kalmadım. Aman aman bir şey göremedim. Açıkçası yani kuru bir saça sahip olduğum halde aşırı böyle bir şey yaptı ya. Yağlı yaptı. Sevemedim yani. Hemen bıraktım.
Bu da gratisten almıştım bunu. 11 lira gibi bir ürün. Hindistan cevizi özlü. Gerçekten bunu da sevdim. Çantanıza atmalık, kuru saça, ıslak saça kullanabilirsiniz. Bu kadar. İlk video. Yani umarım becerebilmişimdir. Hatam olduysa mazur görün. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.